Bu, bu konuda bir şey, küçük bir şey eklemek istiyorum. Ee, insanlar aslında yani herkesin kendi ana, anasının ak sütü gibi e, helaldir ve hepsi doğuştan kazanılan şeylerdir ve konuşmak her şeyden önce siyasi bir eylem değildir. Konuşmak insan olmanın gereği baktığımız zaman. Bu kimsenin aslında Kürtçe öğrenmek gibi bir talep olduğunu düşünmüyorum. Hani bugün ben bir Türk'üm, Ankaralıyım e, köken olarak. Ankara'ya bir Türkçe kurs açsan kimse gitmez çünkü herkes Türkçe konuşuyor. Bugün Diyarbakır'da da herkes Kürtçe konuşuyor. Kimi az konuşuyor, kimi çok konuşuyor, kimi farklı konuşuyor ama herkes Kürtçe konuşuyor. Meselenin özünde Kürtçe öğrenmekten ziyade ilkokula giden yedi yaşında bir çocuk, özellikle kırsaldaysa, ki kırsalda olmasına gerek yok. Bugün Ankara'nın, e, Konya'nın bile kırsallarında Kürtçe konuşulan bir sürü yer var. Tamamen Kürtçe konuştuğu bir coğrafyadan, bir iklimden, bir evden bambaşka bir dile ilkokul ortamına geliyor ve şunu çok net biliyoruz. Ben askerde karşılaştım. İlkokul beşinci sınıfa kadar sadece Türkçe öğrenmeye çalışan çocukları biliyoruz. Ve bu çocuklardan ondan sonra sağlıklı bir ortaokul eğitimi, sağlıklı bir lise eğitimi ve bir üniversite eğitimi almasını bekliyoruz. Yani burada bir adaletsizlik var. Mesele bu geçişin daha insani bir düzlemde hayata geçirilmesi. Yani Türkçe benim ana dilim ve eminim de bu ülkenin ana dili olmak durumunda kalacak. Yüzyıllar boyunca da ana dili olacak ama İlkokulda o çocukların başına gelen gerçekten insanlık dışı bir, bir durum. İki dil, iki dil bir bavul diye film vardı. Hepimiz bir birçoğumuz izlemiş, izlemişizdir. Orada Şanlıurfa'nın bir köyünde e, hiç Türkçe konuşulmayan köyüne giden Egeli bir öğretmenin dramı. Egeli öğretmenin dramı olduğu kadar köylülerin dramı. Çocuk, öğretmen çocuk, Kürt çocuklarla anlaşamıyor çünkü bir, bir kelime Türkçe bilmiyorlar. Diğer e, öğrenciler e, öğretmenle anlaşamıyor çünkü bir kelime e, Türkçe bilmiyorlar.
Yani sorun Sinan, varmak istediğin nokta somut olarak?
Yani me- mesele orada eğitim sistemini sakatlayan bir geçiş var. İnsanlar sadece Türkçe öğrenmeye çalıştıkları bir ilkokul eğitimi ile karşı karşıyalar ve bu adaletsizliği ortaya çıkartıyor. Ben sadece bu adaletsizliğin bütün siyasi bakışlar bir kenara konarak ortadan kaldırılmasını istiyorum. Bir vatandaş olarak, bir insan olarak, bir Türk, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak. Tek derdim bu.
Evet. Evet. Peki.
Yani e, iki haftadır ben buna değiniyorum ve iki haftadır nedense sizler de dahil e, kimse e, şeyi kale almıyor.
Bimen Zartar.
Bir manzara benim bu arada. E, şey, Burhan Bey dedi ki işte eğitimi ana dille verirsek ne olur? İki haftadır buna değiniyorum. Türkiye, yani Fransa'ya, İngiltere'ye, Avrupa'ya falan bu örneklere gitmeye gerek yok. Türkiye'de bu hak azınlıklara, ikinci sınıf vatandaş değilim ben bu arada. Birinci sınıf vatandaşım ve Türkiye'nin azınlığı da değilim. Bu Türkiye'nin bire, birinci vatandaşlarından biriyim.
Ermeni kökenli bir vatandaşımız.
Ee, azınlıklara dediğiniz ki ben azınlık olarak görmüyorum onları. Rumlara ve Ermenilere ana dille eğitim hakkı veriyor bu ülke. Ve bu hakkı bize parasal olarak değil, devletin kendisi veriyor. Milli Eğitim Bakanlığı'ndan müdürlerimiz var, hocalarımız var. Çok güzel Türkçe konuşuyorum, çok da güzel anlıyorum. Bugüne kadar da bana bir tane bu okullardan çıkmış vatan haini de gösteremezsiniz, bölücü de gösteremezsiniz. Ee, ama nedense ilgimi çekiyor.
Ana dille savunan, e, mesela Kürtçeyi ana dille savunan insanlar, isteyen insanlar da bu örneğe hiç değinmiyor. Siz de değinmiyorsunuz. Yani Amerika'da aramaya gerek yok gerçekleri. Yol burada yani.
Hangi örnek anlamadım. Ne örneği veriyorsun? Ne örnek? Hangi örnek?
Gayrimüslim okulu. Benim mezun olduğum okul Burhan Bey.
Tamam.
Ana dille eğitim gördüm Ermenice.
Ha, güzel.
Evet.
Şimdi bunun cevabını vereyim. Demin sen kendini azınlık saymadın.
Buyurun verin.
Ben azınlık saymamandan dolayı çok mutluluk duydum ama maalesef bir azınlıksın sen. Çünkü tabii Lozan çerçevesinde azınlıksın.
Uluslararası statü.
Sen benim başımın tacısın ama azınlıksın. Senin ruhun benim için çok güzel bu söylediğim. Ben bundan gurur duyarım bir Türk vatandaşı olarak. Bundan hiçbir zaman çok memnun kalırım. Yani bu bizim ne kadar iyi yaklaştığımızı gösterir. Ama Lozan diyor ki Ermeniler, Rum cemaati efendim ve Musevi cemaati azınlıktır diyor.
Musevi cemaati.
Orada azınlığı kabul etmeyenler Süryaniler ve Kürtler orada dini olarak ve ırk olarak. Yani bizde ırki, etnik azınlık yok. Dini anlamda bu var. Sen zaten Lozan'dan istifade ederek kullanıyorsun bunu. kırk ikinci maddeden kullanıyorsun.
Bakın ben ben bir dakika bir şey Burhan Bey bir şey bir şey ufak bir ufak bir bakın ufak bir şeyi çarpıtıyoruz gibi geldi.
Senin, senin bir şeyin var, bir dayanağın var. Yani onlarla sen dayanan aynı değil yani.
Ben azınlık hakları olarak verilsin demedim.
Yo değil değil ben
Benim değindiğim nokta şuydu. Siz dediniz ki bazı bazı şeyler var. Ana dilde eğitim verirsek eğitim de istenirse bu bölücüye kadar, devlete kadar gider. Ben dedim ki böyle bir eğitimden geliyorum. Türkçeyi de gayet iyi konuşabiliyorum. Gayet iyi algılayabiliyorum. Kendimi iyi ifade ediyorum. Ana dilde eğitim gördüm. Ve bununla böyle eğitim gören bir sürü insan var bu ülkede. Ee, bir sürü siz de biliyorsunuzdur. Tek tek isim vermeme gerek yok. Bu ülkeye faydalı olan, bu ülke için çalışmış bir sürü insan da var. Ben buna değindim. Yoksa azınlık hakkımızdır. Kürtlere de azınlık hakkı olarak bunu verin demedim. Devlet veriyor ve sonuçları da gayet iyi çalışıyor dedim. Değindiğim şey
anladım.
Yani Türkiye'de bölünmüyor dedin.
buydu. Evet ve bölünmüyor.
Evet.
Söyle, bu söylediğin bu.
Evet.
Deniz Muslu.